Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Buradaki amin nedir? İsmül fi'lillezî huve istecib. İstecib fiilinin ismidir. Yani icabet et manasına. İstecib duaena, dualarımıza icabet et manasında bir isim fiildir. Ve an İbni Abbas'in, İbn Abbas'tan rivayet olundu ki, kale İbn Abbas e, buyurmuşlar, seeltü sordum, Resulallahi Allah'ın Resulüne sordum, an ma'nahu bu aminin manasından sordum da, fekale o da dedi, if'al dedi. Peki bu amine diyoruz. Amine büniye alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Ne gibi? Ke eyne, eyne gibi fetha üzerine mebnidir. Peki hareke üzerine mebni kılınmış. Aynı zamanda da fetha üzerine mebni kılınmış. Sebebi nedir? Lintikai sakineyni, iki sakin bir araya geldiğinden dolayı fetha üzerine mebni kılınmış. E, fetha üzerine mebni kılınmasının sebebi hikmeti de fethanın hafif olmasından dolayı. Ve cae bu amin geldi. Ne ve cae geldi diyelim. Müdde elifihi, elifinin med yani amin okunuşuyla geldi. Yani elifin meddiyle geldi. Ve kasruha <clears throat> elifin kasrı ile de geldi. Yani emin şeklinde de geldi. Kale burada hani elifin meddi ve elifin kasrı ile gelmesine delil getiriyor. Ne getiriyor? Ee, bir şiir getiriyor. O da ne? Yerhamullahu, Allah merhamet eder. Abden bir ab, kula, yani Allah bir kula merhamet eder. O kul da gale dedi. Amin. Amin diyeni kula Allah merhamet etsin de burada amin metli bir şekilde geldi. Ve gale bir yine bir şairin söylemiş olduğu beyitte de işte elifin e, kasır ile okunuşunun örneği geldi. Emine amin. İşte fezadallahu, Allah artırsın. Neyi artırsın? Ma beynena, aramızdaki mesafeyi artırsın. Bu'den uzaklık olarak artırsın. Emin, amin. İşte bu şekilde yani emin başa gelmiş. <clears throat> Burada da kasır ile okunmuş.
Peki bu amin Kur'an'dan mıdır? E, değil midir? Neyse bu amin olmadı. Minel Kur'ani e, Kur'an'dan olmadı. Lakin lakin e, yüsennü sünnet kılındı. Hatmü surati sureyi bitirmek e, sünnet kılındı. <clears throat> E, bihi bu amin ile sureyi bitirmek sünnet kılındı. Niye li kavlihi aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimizin kavlinden dolayı sureyi e, amin ile bitirmek, yani şunu söyle: Leyse minel Kur'ani ve vifakan. Leyse minel Kur'ani, Kur'an'dan olmadı. Vifakan yani Kur'an'ın bir ahenginden, e, Kur'an'ın bizatihi kendisinden olmadı. Ama lakin lakin yusennu hatmü surati bihi, sureyi e, amin ile bitirmek sünnet kılındı. E, li kavlihi aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimizin bir kavlinden dolayı. O da ne buyurmuşlar? Allemeni bana öğretti. Cibrilü Cibril bana öğretti. Neyi öğretti? Amine, amini öğretti. Ne zaman yani amin dememi bana öğretti? İnde feragi, ayrıldığım zaman, ferag ettiğim zaman, neyden? Min kıraaetil Fatihati, Fatiha'yı okumaktan ayrıldığım zaman, yani Fatiha'yı okuyup bitirdikten sonra amin dememi bana Cibril öğretti. Ve kâle <clears throat> ve dedi innehu o amin ne gibidir? Kel hatmi bir mühür gibidir. Alel kitabi yani kitabın e, üzerine bir mühür gibidir ne denildi dedi. Ve fi ma'nahu e, ve yine bunun bu aminin manasındandır. Kavlu Aliyin radıyallahu anhu, Hazreti Ali'nin e, söylemiş olduğu şey de yine aminin manasındandır. Amin nedir? Hatemu Rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin mührüdür. Daha nedir? Ee, yani hateme diyelim. Hateme mühürledi. Bihi o amin ile mühürledi. Duae abdihi. Kulunun duasını mühürlemiş olduğu alemlerin Rabbinin mührüdür. Yagulu der. Hü onu el imamı imam der ve yeceheru e, aşikar eder bihi onu fil cehriyeti, yani cehri namazlarda, e, kıraatın sesli yapılmış olduğu namazlarda onu cehri olarak söyler. Tabi bu e, Şafi mezhebinin görüşü. Şafi mezhebine göre e, imam da e, cemaatte cehri namazlarda amini ne yapar? E, cehri aşikar bir şekilde söyler.
İn e, ennehu o e, neden dolayı cehri namazlarda imam da cemaatte ya cemaat demeyelim de aşikar yapar? Lima rüviye e, rivayet olunduğundan dolayı kimden? An Vail İbni Hucrin. Vail İbni Hucur'den rivayet olundu ki ennehu e, sallallahu aleyhi ve sellem ennehu aleyhissalatu vesselam e, salat, salat ve selam onun üzerine olsun ki Peygamber Efendimiz kâne idi İzâ qara'e Fatiha sure İzâ qara'e veleddallin veleddallini okuduğu zaman kâle der idi. Amine amin der idi. Ve rafa'a yükseltirdi. Biha onun ile savtehu sesini de yükseltirdi. Bu Şafii mezhebinin görüşü tabii ki. Ve an Ebi Hanifete e, Ebu Hanife'de ise e, radıyallahu anhu ennehu o şöyle diyor. La yekuluhu onu söylemez. Yani hiç söylemez diyor. İmam Ebu Azam da diyor ki e, onu hiç söylemez diyor. E, vel meşhuru meşhur olan anhu peki onu hiç söylemez yani o zaman imam diyor onu hiç yani vela dallin diyor namaza işte daha sonra e, sureler ile okumaya devam ediyor namazı kılarken vela amin hiç söylemez diyor. Ama vel meşhuru anhu tabi bu bunu hiç söylemez dedi e, bundan e, meşhur olan kabul olan görüş değil. Vel meşhuru meşhur olan görüş anhu Ebu Hanife'den meşhur olan görüş ennehu o yuhfi gizler hi onu. Yani evet onu söyler ama aşikar değil gizli bir şekilde söyler. Kema ravahu Abdullah İbni e, Mugaffelin ve Enes'in ve Enes'ün. E, Abdullah İbni Mugaffel ile Enes'in rivayet etmiş olduğuna göre <clears throat> onu söyler ama e, aşikar etmez. Vel me'mümü yüemminu yüemminu ona uyanlar da ima eder ma'ahu onunla beraber yani e, sesli bir şekilde söylemezler. İçlerinden gizli bir şekilde söylerler. Li kavlihi aleyhissalatu vesselam. Peygamber Efendimiz buyurduğundan dolayı ne buyurmuşlar? İzâ kâlel imamı imam dediği zaman veleddallin veleddallin dediği zaman imam fegûlû deyin amin amin deyin. Çünkü bakın fe innel melâikete çünkü melekler tegûlü diyor amin diyor. Yani melekler amin diyor. O yüzden siz de e, İmamın veleddallin dediğini duyunca siz de amin deyin. Niye? Çünkü femen vafeka muvaffak olur, uygun olursa, denk olursa e, te'minühü her kimin amin demesi e, muvaffak olursa, karşılaşırsa el melaikete meleklerle, hani meleklerin, özür diliyorum. Ee, burada femen vafaka te'minühü her kimin amin demesi muvaffak olursa, denk düşerse te'minel melaiketi meleklerin amin demesine denk düşer, muvaffak olursa gufira lehu ma teqaddeme min zenbihi onun geçmiş günahları e, bağışlanır buyurmuş. Tabi bu dediğimiz gibi e, Kadı Beydavi tefsirinde mevdu hadisler çok yaygın. Bunlara tabi bu dört numaraya ineceksiniz, bakacaksınız. Bu hadislerin sıhhatine bakacaksınız. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş ki enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem e, kâle dedi li Übeyyin, Übeyyin için dedi ki Ela uhbiruke sana haber vereyim mi? Bir suratin bir sureyi haber vereyim mi? Lem yünezzel indirilmedi. Fit Tevrati Tevrat'ta vel İncil'i Tevrat'ta İncil'de vel Kur'ani Kur'an'da indirilmedi. E, misluha mislinin yani bir benzerinin Kur'an'da, İncil'de, Tevrat'ta indirilmediği bir sureden haber vereyim mi? Ya Übey dedi e, Peygamber Efendimiz. Gale Übey de dedi ki kultü yani ben de dedim ben de dedim beli ya Resulallah buyur ey Allah'ın Resulü evet haber ver deyince gale Peygamber Efendimiz buyurmuşlar. Fatihatül kitabı kitabın Fatihası yani Fatiha suresi inneha seb'ul methani o seb'ul methanidir demiştik değil mi? Yedi ayete sahip. E, Seb'ul Methani'nin e, ilk başta Fatiha'nın ilk başında e, Seb'ul Methani'nin ne olduğu hakkında bir takım rivayetler vardı. E, birisi de Seb'ul Methani'nin Fatiha olduğu demiştik. Kâle Fatihatül kitabi inneha inneha seb'ul methani Fatiha seb'ul methani'dir dedi. Vel Kur'anul azimü ve e, Kur'an-ı Azim ki ellezî ütitühü ve bana verilen e, Kur'an-ı Azim'dir buyurmuş Peygamber Efendimiz. Ve an İbni Abbas radıyallahu anhuma İbn Abbas'tan rivayet olundu ki kâle şöyle buyurmuşlar. Beynema Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem e, calisün bir ara Peygamber Efendimiz oturuyor idi. Oturuyor idi. İzâ etâhu ona geldi. Melekün bir melek geldi.
Fekale dedi, Peygamber Efendimiz'e buyurmuş. Ebşir, müjdelen, müjdelen, binurayni, iki nur ile müjdelen e, ki ütite hüma, sen o iki müjdeye, o iki nura verildin. Ya lem yu'te hüma nebiyyün kableke, senden önce hiçbir e, nebinin verilmediği, sana verilen iki nur ile müjdelen. O iki nurdan da bedel Fatihatil Kitabi, kitabın Fatihası yani Fatiha suresi ile müjdelen ve havatimi suratil Bakarati, Bakara suresinin e, bitişiyle yani Amener Resulü değil mi? Onun ile müjdelen. Len tekra'e, sen okumuyorsun harfen minhuma, işte bu Bakara suresindeki yani Amener Resulü'den ve Fatiha'dan bir sure okumuyorsun ki illa u'ditehu, sen ona veriliyorsun. Yani Fatiha suresinden ve Amener Resulü'den okumuş olduğun her harfe diyor yani bir sevap veriliyor. Yani sana onun sevabı veriliyor. Ve an Huzeyfete ibnil Yaman, Huzeyfete İbni Huzeyfe İbni Yaman'dan e, rivayet olunmuş ki enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz kâle buyurmuşlar. İnnel kavme, muhakkak ki bir kavim var ki leyeb'athullahu aleyhim el azabe, Allah onların üzerine hatmen mekdiyen, kesin olarak azabı gönderiyor. Yani Allah'ın kendilerine kesin olarak azabı göndermiş olduğu kavim var ya, feyakra'u okursa yani okuyor, sabiyyün min e, sabiyyün min e, sıbyanihim, onların sıbyanlarından, çocuklarından bir sabi okuyor. E, fil küttabi e, medreselerde, e, okullarda, medreselerde onların sabilerinden birisi okuyor. Neyi okuyor? Elhamdülillahi Rabbil alemini okuyor. Feyesma'uhullahu, Allah da onu, Allahu Teala, Allah Azze ve Celle de onu işitir, işitirse feyerfa'u kaldırır anhum onlardan bizalikel azabi, bu azabı kaldırır. Erba'ine seneten, kırk yıl onlardan azabı kaldırır. Yani Huzeyfe İbni Yaman'dan rivayet olunan şey şu: bir kavim var ki diyor, Allah onlara e, hatmen makdiyen yani e, kesin olarak azabı gönderiyor ama onların o mekteplerinde sabilerden bir sabi Fatiha suresini okur da Allah Azze ve Celle de onu işitir ise feyerfa'u anhum bizalikel azabi erba'ine seneten.
Ya da şöyle de diyebiliriz. Feyerfa'u anhum, onlardan kaldırıyor. Bizalike, yani bu sıbyanların Fatiha suresini okumasından dolayı el azabe diyelim, böyle olacak. El azabe, azabı kaldırıyor. Erba'ine seneten, kırk sene azabı kaldırıyor dedik. Burada Fatihatül Fatihatül Kitab suresi bitti. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.